Kur'ân'dan Damlalar, YUSUF'U YİYEN KURT neydi? Yusuf'un kardeşleri, Ekelehu el-zibu, onu kurt yedi dediler. Neydi YUSUF'U yiyen, bitiren kurt? Bir kurda yenmeden, beden kuyusuna atılmadan, kervana katılmadan Mısır'a sultan olunur muydu? Dilimizdeki içime bir kurt düştü deyiminden ne anlamalıyız? Yusuf'un kardeşleri babalarına Yusuf için kurt onu yedi dediler. Bunu iki cihetten düşünebiliriz. Ayette geçen kurt onu yedi sözünü değerlendirirsek, kişinin kurt tarafından yenmesi, kendi içindeki canavarlığa esir olması olarak düşünebiliriz. İnsanın içini yiyip bitiren kurt, öfke, hiddet, intikam, kıskançlık, hasetlik gibi duygular da olabilir. Batıl bilgiler, asılsız bilgiler de insanın içini yer, bitirir. Bir de şöyle düşünebiliriz. Dilimizde içime bir kurt düştü deyimi vardır. İçime bir kurt düştü, kuşkulanmak, şüphelenmek, gerçeği aramak demektir. Anne babadan, toplumdan, gittiği topluluklardan, din adına duyduğu bilgilerin doğruluğundan şüphelenmeyen kişi hakikati bulamaz. Yusuf olabilmek için kişinin içine kurt düşmelidir. Yani kişi din adına duyduğu her sözün doğruluğunu araştırmalıdır. İçine kurt düşmeyen kişi ten boyutundan can boyutuna geçemez, yani Yusuf olamaz. Şüphelenmeyen kişi, kuşkulanmayan kişi gerçeğe ulaşamaz, şahitlik makamına eremez. İçine kurt düşmeyen kişi, yani bilgilerden şüphelenmeyen, bilgilerin doğru olup olmadığından kuşkulanmayan kişi, atalarından öğrendiği şekilde hareket eder. Yani anne babası Müslümandır, o da öyle kalır. Anne babası Hristiyandır, o da öyle kalır. Anne babası Musevidir, o da öyle kalır. Kişiler çoğunlukla atalarının inanç yolu üzere hareket eder. Kendi anne babasından bulduğu inancı doğru bilir, o inanç üzere hareket eder, başkalarının inancını eğri görür ve onları kafir bilir.
cehennemlik bilir. Çünkü anne babası böyle öğretmiştir. Çocuk anne babasını sevdiğinden dolayı onların aktardığı bilgilere inanır. Bakara Suresi yüz yetmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ kîle lehumuttebi'u ma enzelallahu kâlu bel nettebi'u ma elfeyna aleyhi âbâena ve lev kâne âbâuhum la yekulûne şey'en ve la yahtedûn. Sadakallahül azim. Meali, onlara Allah'ın sunduğu şeylere tabi olun denildiği zaman derler ki, hayır, biz atalarımızı ne üzere bulduysak ona tabi oluruz. Eğer ataları bir şeyi akıl etmiyorlar ve doğru yol üzere olmasalar da mı? Araf Suresi yirmi sekiz. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ faalu fahişeten kalu vecedna aleyha âbâena vallahu emerena biha kul innallâhe lâ yemuru bil fahşa etekulûne alallahi ma la ta'lemun. Sadakallahül azim. Meali, bir benlik içinde haddi aşanlar derler ki, biz atalarımızı da bu yolda bulduk ve bu bize Allah'ın hükümleridir. De ki, benlik içinde olmak, haddi aşmak kesinlikle Allah'ın hükümleri değildir. Sizler Allah hakkında bilmediğiniz şeyleri söylüyorsunuz. Çocuk, anne babasından gelen inanç üzere olursa, anne babasından öğrendiği inancı yüce görür. Böylelikle kendini de yüce görür. Diğer inançlı olan kimselere hor bakar, onları kafir görerek, gurur, kibire düşerek haddi aşar. Ayette belirtildiği gibi, benlik içinde olmak, haddi aşmak haline düşer ve bunu da fark etmeden yaşayıp gider. İşte anne babasından öğrendiği inanç üzere hareket eden çocuk, kendine anlatılan din adına bilgilere inanır ve onları sorgulamaz. Şüphelenmez, doğruluğunu araştırmaz. Çünkü anne babası sevgisi inanmaya yol açar.
Aktarılan bilgilerin doğruluğunu sorgulamaz, düşünmez, araştırmaz. Hakikatlere şahit olmadan bilgilere, ibadetlere aktarıldığı gibi inanır. Yani içine kurt düşmez. Yani bilgilerin doğru olup olmadığından kuşkulanmaz, şüphelenmez. Gerçeği aramaz. Anlamak için düşünmez, araştırmaz. Yani içine kurt düşmeyen kişi kuşkulanmaz, şüphelenmez, akıl etmez, düşünmez, sorgulamaz, araştırmaz. Hakikati arama peşine düşmez. Ve sonuçta hakikate şahit olmaz. Ve sonuçta anne babadan öğrendiği bilgilerin inancında kalır, varlıktaki hakikatleri göremez, iman boyutuna eremez. İçine kurt düşmeyen kişi, yani araştırmayan, sorgulamayan kişi şöyle söyler. Araf suresi yetmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Kalu e citena li nabudallahi vahdehu ve nezere ma kâne yabudu abauna fetina bima teuduna in kunte mines sadıkîn. Sadakallahülazim. Meali, dediler ki, sen bize tek Allah'a kul olmamız ve atalarımızın kulluk ettiği şeyleri bırakmamızı mı söylemeye geldin? Eğer sen doğruyu söylüyorsan, öyleyse bize söylediğin şeyleri getir, ispat et. Ayette belirtildiği gibi, anne babamızın inandığı ama hiç şahit olmadıkları Allah'a biz de inandık ve Allah var dedik. Allah bir dedik ama hiç şahit olmadık. Çünkü anne babamız öyle öğretti, biz de öyle inandık. Allah'a kul oluyoruz diye kendi zannımıza, inancımıza, öfkemize, ayrımcılığımıza, benliğimize, gurur kibrimize kul olduk ama anlayamadık. Haddi aştık, benlik içinde kaldık ama göremedik. Hakikate şahit olmadık. Görmedik, düşünmedik, araştırmadık, hiç anlamadık, hiç fark etmedik.
Çünkü içimize kurt düşmedi. Bizi kurt yemedi. Duyduğumuz bilgilerin doğru olup olmadığından kuşkulanmadık, şüphelenmedik, gerçeği aramadık. Yusuf'un kardeşlerini kurt yemediğinden dolayı onlar Yusuf olamadılar. Yusuf'u kurt yediğinden dolayı, yani içine kurt düştüğünden dolayı, yani duyduğu her sözün doğruluğunu araştırdığından dolayı o Yusuf oldu. Yusuf olmak için kuşkulanmak, şüphelenmek, sorgulamak, araştırmak, şahit olmak şarttır. Kur'an'da onlarca yerde akıl etmez misiniz ayetiyle buna işaret eder. Hac suresi kırk altı. Bismillahirrahmanirrahim. Efelem yesiru fil ardı fetekune lehum kulubun yakulune biha ev azanun yesmeune biha fe inneha la tamal ebsaru ve lakin tamal kulubulleti fis sudur. Sadakallahül azim. Meali, yeryüzünde gezip dolaşmazlar mı? Böylece onların akıl edecek kalpleri yok mu? Ya da işitecek kulakları. Fakat onların görmelerinde körlük olmaz. Ve lakin gönüllerindeki idraklerdedir körlük. Kur'an başından sonuna kadar akıl edin, düşünün, tedebbür edin, tefekkür edin, tezekkür edin, bakıp gözlemleyin gibi ayetlerle doludur. İçine kurt düşmeyen kişi akıl edemez, düşünemez, araştıramaz, gerçeğe yol alamaz. Akıl iman için şarttır. Akıl olmadan iman olmaz. İnsan olarak yaratılmanın sırrı akıldır. Aklı işletmenin yolu da kuşkulanmaktır, şüphelenmektir, sorgulamaktır, acaba diyerek gerçeği aramaktır. İşte içine kurt düşmeyen kişi akıl edemez, gerçeğe ulaşamaz. Yusuf olmanın yolu kurt tarafından yenmektir. İçine kurt düşmektir. Yusuf olmanın yolu atalardan gelen bilgilerden kuşkulanmak, o bilgileri sorgulamak ve gerçeği aramaktır. Gerçek ise insanın kendi vücududur. O gerçeğe ulaşmak için vücut kuyusuna düşmek gerekir. Kurda yenmeden, beden kuyusuna düşmeden hakikatlerin kapısı açılmaz.